Selamlar herkese. Bugün ilk çekim günümüz ama kimse yok. Normalde ofiste buluşacağız diye anlaşmıştık Burak'ın ofisinde ama Burak Bey kafeye inip bir şeyler yiyip içmeyi tercih etmiş. Şu an kapıda kalmanı bekliyorum. Artık onlar geldiğinde görüşeceğiz. Şu an açılışı ben yapmak istedim. Neredesin sen? <laughs> Bir insan 10 dakika kapıda bekletilir mi?
Bu şekilde ifşa olacağım hiç aklıma gelmezdi.
Bir de ikisi birlikte gelmişler, şaka gibi.
Ben aşağıda bekledim, aşağıda buluştuk. Buraya çıkamadım.
Ya bırakın ya.
Çek çek faturayı da çek.
Kaç lira gelmiş?
Sıfır. Aa.
Reklam değeri yok şu an. <laughs> 1000 lira falan olsaydı. Evet, ofise bismillah diye giriyoruz. Burası buranın mafya makamı. Bunlar muhtemelen kamera arkası olacak sadece.
Aynen. Başlangıç yapıyor.
Bir saate çalışıyor.
Ben ortaya otururum.
Saçımı suyu anca bu kadar düzeltebildim.
<laughs> Ne diyor? Jöle alsaydın. <laughs> Çirkin çıkarsam çok üzülürüm. A. S. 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 A. Aya benzer yüreğim, doğal olarak takipteyim.
Diğerine konuşuyor.
Ah şu kaderi yenersem eğer. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biz kimiz? Biz neciyiz?
Ya şey yapsak.
Ne yapıyoruz videosu çekeceğiz. Selamlar herkese. Şu anda bir şeyler <laughs> yapacağız.
Ama ne yapacağız? 24 dakikamız kalmış bak.
Ama sen ciddi ciddi. Ne?
Saat de öyle yazıyor. Herhalde saniye süre.
Koş koş koş. Ay o neydi be?
Valla <laughs>
Bir televizyon programı sunuyor sanki. Tamam, herkes sırayla bence bir giriş yapsın. Hangimizin <laughs> giriş daha güzel olursa onu söyleyeyim.
şöyle yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şehirden Şehire YouTube kanalına hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Hafızlar. Tamam, girişi ben yapacağım, dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şehirden şehir... <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Biz <laughs> ya bu kez de farklı bir şekilde başlayayım bari.
Evet. Selam arkadaşlar.
Selamlar dedim. Bu kez merhaba dedim.
Merhaba. Daha samimi olur.
Sonra selamlar falan. <laughs> Bu şekilde devam edeceğim.
Çekemeyeceğiz herhalde bize gidişle.
Hadi o zaman da al. Herkese merhaba arkadaşlar. Şehirden Şehire YouTube ekibi olarak kamera karşısında sizlerle birlikteyiz. İlk video içeriğimizi hazırlamak için bugün toplandık. Burak'ın ofisindeyiz şu an ve sizlere biraz kendimizden bahsetmek istiyoruz aslında. Böyle doğaçlama bir içerik çekmek istedik.
Tercih yapan arkadaşlar az çok bölüm hakkında, hocalar hakkında falan internet üzerinden bilgi edinebiliyorlar. Veya en kötü Facebook üzerindeki gruplar var, işte üniversitelerin, bölümlerin grupları. Hani oralardan filan sorup bilgi almaya çalışıyorlar çoğunlukla, en azından benim gözlemlediğim kadarıyla, ama henüz işte tüm üniversiteleri gezip hatta şehir hayatı nasıldır, ekonomisi nasıldır filan bunları detaylı inceleyen bir oluşum yok, bir YouTube kanalı, bir blog yok. O yüzden biz de bu açığı fark ettik ve bu mecraya artık <laughs> giriş yapmaya karar verdik. <laughs> Bilmiyorum nereye kadar sürecek ama tabii ki de hedefimiz 81 ildeki tüm üniversiteleri <laughs> gezip <laughs> oraları tanıtmak. Şu an işte Aksaray'dan ve İç Anadolu bölgesinden başlayacağız.
İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Tam da korona zamanı yani, maskelerle falan filan artık bilmiyorum nasıl olur ama ekip yapımızdan bahsedeyim. Biz Burak'la birlikte aslında kamera önünde olacağız çoğunlukla, yani çoğunlukla değil, her <laughs> zaman orada olacağız. Umut da bizim aslında teknik ekipteki arkadaşımız olacak. Yani video montaj ve sosyal medya üzerindeki görsellerin hazırlanması vesaire, bu işlerde bize destek olacak arkadaşımız. Biz Burak'la konuşmayı daha fazla <laughs> seviyoruz Umut'tan. O yüzden kendimize kameranın önüne layık gördük. <laughs> Evet Burak, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar. Şehirden Şehire ekibi olarak arkadaşlarımızla bir araya geldik ve neler yapabileceğimiz hakkında planlamalar yaparken böyle bir fikir geldi aklımıza. Bizim buradaki amacımız ve hedefimiz neler olacak? Kısaca onlardan bahsetmek isteriz. Şehirden Şehire ekibi 81 ilde bulunan üniversitelerin kampüs tanıtımlarını ve oradaki eğitim tanıtımlarını yaparak üniversite tercihi yapacak arkadaşlarımıza bu konu hakkında bilgilendirme sağlayacaktır. Aynı zamanda biliyorsunuz üniversitede eğitim önemli olduğu gibi üniversitelere giden arkadaşlar, mesela kendi şehirlerinin dışına giden öğrenci arkadaşlarımız oranın kültürel ve diğer farklı alandaki yaşam tarzını merak ediyorlar ve önemsiyorlar. Ona göre de tercihlerini değiştirebiliyorlar. Biz de bunları düşünerek hem kampüs tanıtımları ve hem üniversite tanıtımlarının yanı sıra gitmiş olduğumuz bölgelerdeki yörelerin, oranın yöresel yemeklerini, doğal kültürel yerlerini ve farklı atmosferlerdeki kültürel yapılarını sizlere tanıtarak farklı içerikler sunacağız. Umarız faydalı olur. Biz çok renkli anlar yaşayacağımızı hissediyoruz ve inanıyoruz. Buna inanarak zaten bu yola çıktık ekip arkadaşlarımızla beraber. Dolayısıyla bu platformda güzel şeyler olacağını hissediyoruz. Bizi takipte kalın. Umarım ki izlemiş olacağınız her videomuzda farklı farklı renkli anlar sizleri bekliyor olacak. Şimdilik sözü Umut arkadaşıma bırakıyorum.
Evet Umut.
Teşekkür ediyorum sözü bana bıraktığın için.
Rica ederim.
Bir an hiç bırakmayacak. <laughs>
Ben daha çok teknik alanda destek vereceğim için kanala beni çok görmeyeceksiniz kamera arkasında. Belki de hiç görmeyeceksiniz bundan sonra. İlk ve son olabilir.
O yüzden iyice bak.
<laughs> Bu yüzü unutmayın.
Ben daha çok size bu güzel video editleri hazırlayacağım. Eğlenceli videolar izlemenizi sağlayacağım. İşte güzel görseller olsun, gideceğimiz yerlerin tanıtımları olsun, güzel çekiliş içerikleri olsun. Bunları size sunacağım. Benden de bu kadar. Bu şekilde sizlere destek vereceğim.
O zaman ne diyoruz? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar diyoruz.
Ve abone olmayı unutmayın.
Evet, zil butonuna da basın olur mu?
El sallasaydın iyiydi Umut.
Abone ol, yorum da yapın, bir şeyler yazın. Mesela neler merak ediyorsunuz onları yazabilirsiniz.
Şuralarda mı, buralarda mı? Neredeydi şu beğeni butonu? Bir yerlerde olacaktı ama yerini bulamadım.
Şu aşağıda açıklama kısmında sosyal medya linklerimiz var.
Aşağıdaymış.
Onları da beğenirseniz ve takip ederseniz seviniriz. Yani bir şeyler yapın işte. Tüm etkileşimleri sağlayın bize. Buna çok ihtiyacımız var. <laughs> Yalvarıyorum. Peki. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kestik.
Kapatmayacağız.